Buradan yeniden Refah Partimizin genel merkezinden öncelikle aziz milletimizi, çok kıymetli teşkilatlarımızı, fedakar, cefakar hanım kollarımızı, hareketimizin dinamosu, enerji kaynağı, gençlik kollarımızı hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Seçim sürecinde canını dişine takarak canla başla mücadele eden tüm dava erlerini, belediye başkan adaylarımızı, İl Genel Meclis üyesi ve Belediye Meclis üyesi adaylarımızı selamlıyorum. Kıymetli basın mensuplarına da teşekkürler ediyorum. Toplantımız hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun inşallah. Başka, her başka, her başka, her Tabii ki yeniden Refah Partimizin, milli görüşün bu çok açık zafer akşamında genel merkezimize gelen siz kıymetli dava erlerini de bağrıma basıyorum. Bir kez daha teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sabahlar getirdiniz. Bilindiği üzere şu ana kadar sandıkların yüzde yetmiş açılmış durumdadır. Ve bize ulaşan sonuçlar bu açılan sandık oranlarından çıkan sonuç yeniden Refah Partimiz Türkiye genelinde belediye başkanlığı seçimleri Türkiye geneli oy ortalaması olarak yüzde altı oy oranına ulaşmış. Oylarını 14 Mayıs'a göre yüzde yüzün üzerinde arttırmış ve Türkiye'nin üçüncü partisi olmuştur. Belediye Meclis üyeliği seçiminin Türkiye geneli sonuçları var. Burada sandıkların yüzde 28'i açılmış durumda ve belediye meclis üyeliği yani partimizin asıl oyunu gösteren sonuçlarda Türkiye genelinde yeniden refah partimiz yüzde 8.7 oy oranına ulaşmıştır şu an. Bu açıkladığımız sonuçlara göre, bu verilere göre yeniden Refah Partimiz 31 Mart seçimlerinin tartışmasız galibi ve yıldızı konumundadır. Elhamdülillah. Bu sonuçlara göre şu ana kadar açılan sandıklardan gelen verilere göre Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ni yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunmakta. Yozgat Belediyesi'ni yine yeniden Refah Partimiz kazanmıştır. Ve bu iki il belediyesine ilaveten 43 ilçe ve 24 belde belediyesini de kazanmış bulunuyor. Toplamda 69 belediyeye yeniden Refah Partimiz kazanmış bulunuyor ve inşallah bu belediyelerde milli görüş belediyeciliği ruhunu yeniden yaşatmak üzere, canlandırmak üzere hazır bulunuyor. Bu sonuçlar milletimizin tercihini milli görüşten ve yeniden refahtan yana kullandığını açık bir şekilde göstermiştir. Bu sonuçlar milli görüşün yeniden şahlanışıdır ve yeniden refahın iktidar yürüyüşünün ayak sesleri. Aziz milletimize yeniden Refah Partimize göstermiş oldukları bu büyük teveccüh dolayısıyla en içten teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Milletimiz basiretiyle, ferasetiyle, milli görüş ruhuna duyduğu özlemle bu seçimde tercihini yeniden Refah'tan yana kullanmış. Belediye başkanlığı seçimlerinde Türkiye genelinde %6, belediye meclis üyeliği seçimlerinde Türkiye genelinde %8.7 oy oranına yeniden Refah Partimizi ulaştırmıştır. Buna göre belediye başkanlığı seçimlerinde %100'ün üzerinde bir oy artışı Belediye meclis üyeliği seçim sonuçlarını 14 Mayıs'la kıyasladığımızda ise yüzde 150'nin üzerinde bir oy artışına ulaştığımız ve bu seçimlerin şampiyonu ve yıldızı olduğumuz açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Yeniden Refah Partimizle ilgili bütün algı operasyonlarına, karalama kampanyalarına, iftiralara en güzel cevabı aziz milletimiz sandıkta vermiştir. Bu sonucun özeti budur. Milletimiz iftiracılara, gazeteci kılığına bürünmüş trollere ve yolunu kaybetmiş vefasızlara en güzel dersi sandıkta vermiştir. Bu seçimler milli görüş gömleğini pazarlamaya kalkanların her türlü çirkin iftiralarına rağmen, algı operasyonları ve karalama kampanyalarına rağmen yeniden Refah Partimizin milletimizin gönlündeki yerinin tertemiz olduğunu, milli görüşün leke tutmayacağını açık bir şekilde ortaya koymuştur. Bu seçimler her türlü çirkin iftiraya rağmen 1969 yılında çekilen besmelenin bereketinin halen daha üzerimizde olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Seçim sürecinde teşkilatlarımız ve adaylarımız da tüm tehditlere, baskılara ve özel talimatla gerçekleştirilen medya ambargolarına rağmen disiplinli ve gayretli bir şekilde çalışarak büyük bir başarı elde etmişlerdir. Tüm teşkilatlarımızı ve tüm adaylarımızı bu büyük başarıdan dolayı tebrik ediyorum. Allah kendilerinden razı olsun diyor. 23 Kasım 2018'de yeniden Refah Partimizi kurarken artık Ehveni Şerler döneminin sona erdiğini, artık hayrın kendisinin meydana çıktığını, su göründüğünü, teyemmümün bozulduğunu, artık çare olduğunu, artık umut olduğunu açık bir şekilde ilan etmiştik. Şimdi buradan da bu seçim sonuçlarının arkasında yeniden ilan ediyoruz. Artık çare var, artık umut var. Artık milli görüş var, artık yeniden refah var diyor. Yeniden Refah Partisi olarak bundan sonra da hak edenin hakkını aldığı, dayısı olanın, torpili olanın değil, liyakatli olanın üstün tutulduğu, güçlünün haklı değil, haklının güçlü olduğu, adaletin ve zenginliğin Sadece güçlülerin ve imtiyazların değil, herkesin olduğu bir ülke için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Yaşanabilir bir Türkiye, yeniden büyük Türkiye ve adil bir dünya hedefleri doğrultusunda yürüyüşümüze en güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Bu seçimin diğer önemli bir sonucu da milletimizin iktidar partisine açık bir şekilde sarı kart göstermesi olmuştur. İktidar Partisi 2019 yerel seçimlerine göre yüzde sekiz oy kaybetmiş. Neredeyse 200 belediye başkanlığını kaybetmiş ve 574 belediye başkanlığından 381 belediye başkanlığına düşmüştür. Bu sonucun oluşmasında seçim sürecinde de defaatle ifade ettiğimiz gibi iktidarın yıllardır inatla uyguladığı borç, faiz, zam, vergi ekonomisi ve bunun sonucunda oluşan yoksulluk ve ekonomik kriz rol oynamıştır. Yine bu sonucun oluşmasında İsrail'le, Siyonist katillerle ticareti devam ettirme ayıbı ve utancı çok büyük bir rol oynamıştır. PKK, DHKPC ve FETÖ terör örgütlerine kucağını açan İslam ve Kur'an düşmanı İsveç'in göz göre göre NATO üyeliğine onay verilmesi bu sonucun oluşmasında rol oynamıştır. Ve yine seçim sürecinde de defaatle ifade ettiğimiz gibi yıllardır uygulanan rantçı belediyecilik anlayışı iktidarın kaybetmesinde büyük rol oynamıştır. Milletimiz yönetimde adaleti, paylaşımda adaleti, yargıda adaleti ve dış politikada da söylemlerle eylemlerin uyumlu olmasını talep ettiğini sandıkta açık bir şekilde göstermiştir ve bu mesajı iktidara net bir şekilde vermiştir. Milletimiz adına temennimiz iktidarın bu sonuçlardan gerekli dersleri çıkarması ve bu yanlışlardan bir an evvel dönmesi. Bu seçim sonuçlarını değerlendirirken yeniden Refah Partimizi ya da başka siyasi partileri suçlamak yerine gerçekleri görmeleri ve hatayı önce kendilerinde aramaları gerektiğini buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu vesileyle bugün seçilen yeniden Refahlı tüm belediye başkanlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı hizmetler diliyorum. Ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Belediye başkanlarımız milletimizin özlem duyduğu 94 ruhunu yeniden canlandıracaklardır. Milletimizi yıllardır özlem duyduğu milli görüş belediyeciliğiyle, ahlaklı belediyecilikle inşallah kavuşturacaklardır. Buradan aziz milletimize milli görüş sözü veriyoruz. Bize emanet ettiğiniz belediyelerde sizlere asla ihanet etmeyeceğiz. Emanetinize Beytülmal şuuru ile sahip çıkacağız. Yeniden refahlı belediyelerde ahlaklı belediyecilik şiarı ile yönetim yapacağız. İsrafı, rüşveti, yolsuzluğu, rantçılığı, adam kayırmacılığı, kibiri, yetim malına göz dikmeyi, milleti hizmetten yoksun bırakmayı yeniden refahlı belediyelerde asla görmeyeceksiniz. Yeniden refahlı belediyelerde Hakk'ın rızasını kazanmak için ibadet şuuruyla hizmet eden Belediye başkanlarımızı göreceksiniz. Refah yerelden başlar sloganımız ile inşallah belediyelerde yerelde milletimizi hizmetle buluşturacağız ve kendimizi milletimize bir kez daha göstererek 2028 seçimlerinde hep birlikte iktidara yürüyeceğiz inşallah.